Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben bu arabayı normalde Uber Black olarak kullanıyordum. Ancak Black yapmayı bıraktım ve kiralamaya başladım. Tabii ki de kiralar kiralamaz İlk kiraladığım eleman hemen sigarayı patlatmış arkadaşlar, içinde sigara içmiş. Şöyle gördüğünüz gibi ozon makinesi çalıştırıyorum. Normalde 150 dolar Turo'dan para alıyorum. Ancak bu sefer alamadım. Neden mi? Nedeni çok basit. Çünkü arkadaşlar, işimin başında durmadım. Nashville'e konferansa gitmiştim arkadaşlar. O yüzden benim yerime başkası ilgileniyordu araçlarımla. Yeterli fotoğraf olmasına rağmen Turo küllerin fotoğrafını kabul etmedi. Turo biraz seçici bu konuda. O yüzden fotoğraf çekerken gerçekten Turo'nun neyi kabul edip neyi kabul etmeyeceğini ben bildiğim için ona göre fotoğraf çekiyorum. Ancak benim yerime işlere bakan eleman fotoğrafları Turo'nun istediği gibi çekmediği için 150 dolar para alamadım arkadaşlar. Ne yapalım, sağlık olsun, her zaman alacak değiliz. Şu an ozon makinesi çalışıyor.